Biraz detaylandıralım.
Milan Skriniar artık Galatasaray gündemi ciddi ciddi istiyor. Okan Buruk alın dese ertesi gün burada. Bak bu kadar net konuşuyorum.
Net girdiler diyorsun yani.
Net girdiler. İstiyorlar. Bak Galatasaray takımı ve yönetimi Fenerbahçe'nin psikolojisini bozmak istiyor. Elinde böyle de bir koz var. Şampiyon olmuş, direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Fenerbahçe karışmış, kongre imza, şu bu falan filan. Skriniar'la da darbe yapmak istiyor üstüne. O yüzden Fenerbahçe'nin bu psikolojik savaşı kaybetmemesi lazım. Bak geçen sezon da dedim. Milan Skriniar bana soracak olursan bir Davinson Sanchez değil. Ama Galatasaray ona rağmen almak istiyor. Peki bizim kadromuzda Skriniar kalitesinde bir stoper var mı? Yok. O zaman niye kaptırıyoruz? Bunu anlayamıyorum. Bak ben ne kadar istekli olduklarını biliyorum. Çok sağlam yerden duydum bunu, biliyorum. Kaptırma. Bu dostluğumu da unutma. Kaptırma, kap gel. Bir gece sen al gel.
İşte Levent abi zaten stoperlerde büyük problem var Fenerbahçe'de. Skriniar'ı da alamazlarsa önümüzdeki sezon bu stoperler olmaz zaten. Tel tel dökülür.
Bu stoperlerle olmayacak bence. Bence olmayacak zaten. Djiku, Becao, Mekao onlar gider yani.
Değişecek diyorsun.
Oosterwolde kalır. Bak ben demin gönderdim ya listeden.
Evet abi.
Oosterwolde kalır. Çağlar kalır. Hasta Çağlar'a. Mourinho.
Evet abi.
Ya sıkıntı yaşayacağız Fenerbahçe'de. Evet.